Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Palworld'de üretim yapmaktan bahsedeceğiz. Üretimden kastımız hayvanların üretimi, yani palların üretimi. Şimdi arkadaşlar, palların üretimi için bize teknoloji kısmından şöyle Breeding Farm diye bir şey yapmamız gerekiyor. Bu Breeding Farm'ı da odun, taş ve fiberden yapıyoruz. Zaten odun ve taşları şuradan direkt elde edebiliyoruz. Şöyle size göstereyim. Odun ve fiber. Zaten bunları doldurabiliriz. Onun haricinde taşları da bundan elde ediyoruz. Onda weapon'ımız kırıkmış, hemen tamir edelim. Hızlıdan şu tamir yerimiz vardı şurada. Buradan şöyle tamir edelim. Hadi. Heh. Tamamdır. Taşlarımızı da şöyle şunlardan kırarak elde edebiliyoruz. Bir kıralım. Şöyle. Onun haricinde teknoloji kısmına geldiğimizde diyor ki işte Breeding Farm'ın bir tane erkek, bir tane dişi, iki tane pal gerektiğini söylüyor. Hemen size o kısmı da göstereyim. Ben o kısmı zaten hazırlamıştım daha önceden. Şöyle geldiğim zaman şurası Breeding Farm'ımız. Bu kuş burada ne yapıyor? Neyse. Burada bayağı bir şey var. Bizim hayvan niye dışarıda? Neyse, burayı ayarlayacağız bir şekilde. Hala ön aşamada olduğu için hani tam optimize çalışmıyor hala oyun. Şimdi bunun için bize bir tane kek gerekiyor. Keki buraya koyacağız. Aynı zamanda işte üretim için de burası önemli. Diyor ki yeterli kekimiz yok. Erkek ve kadın palımız yok diyor. Hemen onu sağlayalım. Bu arada buraya gelmemin amacı şuradaki bir şey var burada. Bir saniye bir görebilirsem ismini. Big Rate'de bir karakter var burada. Palımız. Bu bize bal üretiyor. Bir tane tavuğumuz var. Chikipi. Bu bir de yumurta. Bir de mozzarella var. Bu da zaten ineğimiz süt üretiyor. Şöyle onları da görebiliriz. Hatta üzerimize alacağız. Şimdi arkadaşlar bu sütü, balı ve yumurtayı bu şekilde üretiyoruz. Onun haricinde bir de bizde un istiyorlar. Bunu da hemen size göstereyim. Nerede bizim o şeyimiz, palımız? Bulabilirsem size hemen onu göstereceğim. Şurada. Arkadaşlar şöyle bir pal var. Bu pal bize yaptığımız zaman şey veriyor. Hatta şöyle size göstereyim. Bize buğday veriyor öldürdüğümüz zaman ya da yakaladığımız zaman. Bu buğdaylardan 3 tanesini topladığımızda teknoloji aşamasında şey açılıyor. Wheat Plantation diye bir şey açılıyor. Zaten 3 tane wheat, onun haricinde wood ve stone istiyor. Onun haricinde buradan tekrardan base'imize geri dönelim.
Burada bizden şey istiyor. Un istiyor. Şöyle gösterebilirim keki. Un istiyor. Unu da şöyle buradan elde ediyoruz. Wheat'ten. Wheat Plantation'da şuraya koymuştum zaten ben. Bunu da size göstereyim. Şu şekilde şu an sulanıyor. Maymunumuz yok değil mi bizim orada? Yok, maymunumuz var. Allah Allah. Bir şeyimiz eksik orada ama. Yanlışlıkla ben onu az önce çıkarttım çünkü. Ne olduğunu hala çözemedim. Neyse. Şimdi bu kek için bir de bizden red berries. Zaten onu en başta yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurada zaten ikinci seviye, üçüncü seviye yine açılıyor herhalde o. Yok, 5'te pardon. 5'te berry seed ve wood ve stone'la açabiliyorsunuz bunu. Berry seed de şunlarla toplayabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Şöyle berry seed zaten geldi üzerimize. 3 tane olduğu zaman o berry seed'i oraya koyabiliyoruz. Onun haricinde onu şuraya getiriyoruz. Buradan un elde etmemiz gerekiyor. Mesela size göstereyim. 10 tane un üretsin bize. Sonradan lazım olacak. Bu un için bize şey gerekiyor. Bir tane su püskürten bir pal gerekiyor. O da geliyor zaten. Çok tatlı bir şey. Yani şu an bunu kullanıyorum. Sonra değiştirebilirim ama şu an bu benim işimi görüyor zaten çok fazlasıyla. Şöyle zaten suladığı zaman floor'umuz artıyor. Bu şekilde sağladıktan sonra zaten her şeyimizi halletmiş oluyoruz. Bir tane şöyle kek alıyoruz. Peki hemen üretelim şöyle. Kek üretimi de maşallah var ha. Bilmiyorum şu anki pallarım güçlü zaten. Bir tane mamutum var, bir tane dragonum var. Kekimi aldım. Şimdi hızlıca bir bakalım şu pallarımıza. Şunları da şimdilik atacağım. Zaten biliyorum hangilerini kullandığımı. Paldeck No'dan. Sondaki Paldeck No olanları her zaman iyi oluyor benim bildiğim. Benim bu erkekmiş. Mamut'la Quivern'i birleştireceğim. Bakalım ne çıkacak. Quivern'de Sweet var. Gerçi Mamut o kadar iyi değilmiş. Bir dakika. Sıralayalım. Gerçekten erkekmiş. Neyse. Bunda gluton diye bir şey varmış. Neymiş bu gluton? Ha, morali artıyor, azalıyormuş. Bu olmaz. Tamam. Şunu da birleştirelim. Bu dişi mi? Dişi. Güzel. Combat'la birleştirelim. Böyle geldim. Buraya attım. Şimdi bir erkek bir dişi geldi. Bana diyor ki bir tane diyor kek lazım diyor. Kekini az diyor. Keki de koyalım. Böyle. Tamamdır. Şu an her şeyimiz güzel. Arkadaşlar üretim bu şekilde yapılıyor. Daha fazla böyle video istiyorsanız alt taraftan abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. İkisi yaptığı zaman bir tane large üretti şu şekilde Dragon Egg. Ve bunu buraya koyduğumda buranın biraz daha sıcak olduğunu söylüyor. O zaman bir tane soğuk.
Yani campfire koysam yeterli mi ki? Bilmiyorum. Hemen bir campfire deneyelim. Öyle. Biraz ha, bunu ama bak süresi azaldı. Bir tane daha koyalım. 10 tane odun gerekiyormuş. Galiba bunları koya koya süresini iyice azaltabilirim. Tamam. Tekrardan koymaya devam edelim. Bir tane de şöyle sağ tarafına koyalım. Campfire. Ha, bunun daha kolay yolu var mı bilmiyorum şu anda. Şu an çok konforlu duruyor. Güzel. Yarım saat sonra da yumurtadan çıkacakmış. Bunu bir şekilde çıkartacağız yumurtadan. Onun haricinde arkadaşlar ben de o arada size şeyi göstereyim. Bunları topladın ama bunlar nerede bulunuyor kısmını göstereyim size. Arkadaşlar şimdi şu ben bir haritayı açayım. Şu tarafta, yani size hatta şöyle marklarla göstereyim. Direkt şurada şöyle yıldız markını burada B bulunuyor. Şurada buğday için burada kazma olarak göstereyim. Burada veya şu tarafta, nerede o? Şu tarafta buraya bir tane işaret koyabilirsem. Yani şu filmin olduğu taraf diyelim. Burada wheat için o dinozorlar bulunuyor. Onun haricinde zaten her tarafta tavuk var. Bir de şurada, yani ben daha doğrusu oradan aldım. Ve fast travel yaptım. Muhtemelen vahşi hayatta da var, bilmiyorum. Bu aşağı tarafta şurada, burası mı? Ya da şurası. Heh. Bunun şöyle bir tane Pal Merchant var. Bundan buy dediğiniz zaman burada çıktı. Yani burada mozzarella diye çıkmış ve ben buradan almıştım. Şu an değişmiş. Geyik meyik satıyor burada. Ama bunu tekrar konumunu istiyorsanız eğer, evet arkadaşlar ona da baktım. O da muhtemelen şurada bir yerde. Şurada. İstiyorsanız bunu tekrardan videosunu çekerim size. Hani nereden bulma gerektiği konusunda. Sonra mozzarella lazım, tavuk lazım, o lazım. Bal için zaten söylemiştim şu yukarıda olduğunu. Şurada. Onun haricinde başka da bir şey lazım değil aslında. Yani evet, buğday tarlası falan gerekiyor şu şekilde. Onu size göstereyim. Şöyle. Şurada bir buğday tarlamız var zaten. Bu buğday tarlamız gerekiyor. Başka da bir şey gerekmiyor. Yumurta büyüdü. Bu arada artık çıkartabiliriz.
Bir tane Elfidran diye bir şey çıktı ve diyet. Ben bunu yakalayabilirim ama dışarıdan. Dur bakayım. Diet Lover. Poison Blast'la şeyi almış. Dragon Cannon almış. İkisinin özelliklerini. Onun haricinde baktığım zaman bir seviyede güzel aslında şey var. 2 level logging yapıyormuş. Bu da bu şekilde arkadaşlar. İşte breeding'i de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız alt taraftan abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.